Zorunda kaldım. Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gameplay serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Tuna kankam var. Hoş geldin kankam.
Hoş bulduk.
Evet, bugün de şöyle söyleyeyim. İki pro'nun oynayışını izleyeceğiz. Bir tarafta keskin yok. Colt ne oluyor kanka? Keskin nişancı mı oluyor?
Ha?
Colt keskin nişancı mı oluyor?
Colt öyle olması lazım.
Galiba ben Colt keskin nişancı diye biliyorum. Da ben bilmiyorum da neyse. Ben öyle biliyorum yani veya öyle duydum. Şurada bir team var. Güzel sulandık ona. Şurada dur dur, sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Hop sıkıştır sıkıştır, bas bas. Helal. Helal olsun be. Dur şunu. Kanka gel şu alttaki Rico Rico Rico. Allah ölüyorum lan.
Burada
Lan.
Rico ile Rosa.
Allah. Uy ya, ultim doluyordu. Az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve Tuna'nın kanalına da gidebilirsiniz. Onun kanalında da bir video çekeceğiz. Onun kanalında da pusuda olun diyorum, değil mi kankam?
Ha?
Senin kanal, Tuna'nın kanalında bir video çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden Tuna'nın kanalında da pusuda olun.
Evet.
Yavuz Sultan Selim yazınca çıkıyor.
Evet.
Zaten <laughs> ben şey yaparım, büyük ihtimal onun kanalının linkini yorumlara koymaya çalışırım ama bulabilirsem. Koymaya çalışacağım. Şu Allah, Rico, Rico gel buraya Rico. Rico, Rico. Ya ben niye bu kadar agresif oynuyorum?
Kanka.
Ya az kupa diye hani bu 5 rütbe ya. Senin Rico kaç rütbe?
12 falan. Aa lan, adamların tam da ortasına atlamış.
<laughs> Adamların ortasına.
Rico'nun canı 8 ya.
Vur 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 vur. Dal dal dal.
Hadi sonunda, hadi sonunda. Kanka Rosa'ya çok yakından da ama Rosa yakın dövüşçü zaten.
Dur dur. Dur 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 dur. Kanka ben buradan kaçmaya çalışıyorum. Güzel güzel.
Sen önce şu makineyi bir indir de.
2 1 kan. Oy! Adam salak mı? Dur dur, hiç ulti kullanmayacağım.
Mal lan bu.
Lan ölüyorum ölüyorum, 15 canım kaldı. Kanka sal ya maçı, sal. Adamlar da 5 tane olmuş.
Kanka bak, Rosa'yı uzaktan vurabiliriz. Rosa çünkü yakın dövüşçü. Onun çok fazla menzili yok.
Ha doğru. Ama Rico içimizden geçti.
Rico güçlü, Rico güçlü. Hayır ya.
Rico içimizden geçti. Neyse güzel. Ben şöyle abi oyunun sesini azıcık kısayım arkadaşlar.
Neyse, artı 7.
Ha. Dediğim gibi Tuna'nın kanalında da bir video çekeceğiz. O yüzden Tuna'nın kanalında da pusuda olun diyorum arkadaşlar. Şöyle hemen çıkışımızı gerçekleştirelim. Ben lan oğlum ben oğlum savaş topu girelim mi bir maç?
Aynen.
Bak en düşük rütbeli karakterini al, savaş topu girelim. Kupa kaybetmemek maksatıyla. Çünkü ben savaş topunu çok seviyorum. Şöyle savaş topu gir. Sen de en düşük rütbeli karakterini al.
Tamam bir dakika.
Tamam, kupa kaybetmeyelim çünkü.
7, 6, Tamam, Karlı alın.
Benimki 7. Ha iyi. En düşük rütbeli karakterlerimize giriyoruz. Dediğimiz gibi yani
Lan bir dakika, rütbe düşük müydü, seviye düşük müydü?
ay şey işte en düşük rütbeli karakterler alalım da kaybedersek şey yapmayalım. Boşuna boşuna birkaç kupa kaybet, böyle 5-6 kupa yani senin hani 17 rütbeymiş ya şey. Allah. Ay abi. Abi ver ver ver. Lan. Lan yürü git. Sapık. Sapık. Dediğim gibi yani ben Colt'u çok seviyorum ya. Bir de Colt'un bir skin'i vardı kanka. Korsan Colt diye.
Hadi bakayım.
O çok iyi. Korsan Colt diye bir skin'i var onun. Onu korsan gibi korsanlarla ilgili bir güncelleme getirmişlerdi galiba bildiğim kadarıyla.
Dön ya.
Ne oldu lan?
Neyse onlar yok şey canları az az da.
Ne oldu kanka? Ha, Allah Rosa şey bastı. Ulti bastı da boşuna bastı bir de. Abi şu ayıyı alalım.
Şu an oyunun sesini bayağı kıstım.
Güzel, şu ayıyı aldık. Ya şu yanımızdaki elemana çok güvenemiyorum kanka ya.
Hadi hadi hadi.
Şöyle bastım ultiyi. Üf. Koş. Kanka at bana, at bana, at bana. İlerideyim, ilerideyim, at bana. Hop. Evet, evet şu anda Adana Demirspor atakta. Koseçki geliyor. Koseçki. Vurursa vurabilir ama öldü rahmetli. Çok iyi gol atardı. Rahmetli Koseçki çok iyi gol atardı be. Koseçki çok iyi gol atardı ama Rosa tarafından öldürüldü. Sen kimsin lan? Ha, dur. Karşımızda da Adana Spor cahilleri var.
Allahu Ekber.
Cahiller. Lan arkadaşlar, Adana Demirsporlu olan yorum yazsın.
Vaa.
Demirsporluyuz diye. Çünkü Demirspor çok iyi bir takım. Oy! Oy! Bu adam hile. Allah Allah. Kanka ölüyorum.
Kanka neler ya?
Lan Rosa geldi. Rosa gel lan, yürü git. Manyak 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 çocuk. Manyak çocuk. Of. O ya ultimi boşa salladık.
Bir Hadi bakayım.
Kankam vurdu. Koş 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 geliyorlar.
Tamam. İki gidiyorlar.
Lan.
İki kişi gidiyorlar. Hayır.
<laughs> Nasıl yedim ben onu? <laughs> Lan ben salak mıyım? Dur dur, ben en arkadayım. Ya bak bak gel gel. Allah'ını seviyorsanız. Biz bu sene demin Adanaspor'u yendik ama önemli olan gerçekler aslını yaşatır. Kankam o yüzden şey yani. Ben ne konuşuyorum ya?
Ben neden ultiyi boş harcadım ya?
Ultiyi boş harcamadım. Şeye attım. Rosa'ya attım. Neyse tamam.
Yok, ben boş harcadım.
Ha. Şey girenin Allah bir.
Ya geri zekalı bu adam ya. Üç kişinin arasına dalıyor.
Aynen oğlum.
Hatta bir tane bir de birisi var.
Kanka sarı dolar yiyeceğiz az yavaş. Neyse tamam. Dur o zaman biz hesaplaşma takılmaya devam edelim ya. Hesaplaşma.
Yok bence bunu şey yapak.
Savaş topu okey miyiz? Okey. O zaman ben hangi karakteri alayım kanka? Bende çok karakter yok aslında. Dur en düşük rütbeli karakterimi. Dur. Ama Nita ile de oynamak istemiyorum. Kanka hangisini alayım?
Bence Colt kalsın sen.
Ha, Colt kalsın, okey. Hadi let's go. Evet, bu arada dediğim gibi Tuna'nın kanalında da pusuda olmayı unutmayın. Oraya da güzel bir video çekeceğiz. Bakalım şimdi kankam şu şeye topu alana hücum. Topu alan target. Şunu öldür. Güzel. Colt var. Colt var kankam. Al. Al kankam, al, al.
Kanka bana atmasaydık keşke.
Kanka dur dur, ben seni koruyorum.
Bekle, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şuraya bir.
Bak bak bak, gole bak.
Uy! Koseçki. Sen en çok hangi futbolcuyu seviyorsun?
Berk Yıldız'dı.
Berk Yıldız. O abi, o Berk Yıldız sakatlandı diyorlar ya. Kanka bir de şey, Demirspor'da bir oyuncu koronavirüse yakalanmış lan.
Aynen ha.
Öyle diyorlar ama hangi futbolcu olduğunu hatırlamıyorum. İnşallah o da...
O adam çok güzel attı ha.
Oha! Oha! Ay eskiden şey vardı lan, bir adam vardı. Gaziantep maçında orta sahadan gol atmıştı bak. Ha, George. George muydu neydi onun adı? Çok iyi ya. Çok iyi adamdı da o takımdan gitti. Şuradan hemen ödülümüzü alalım. Kanka bu 25'i kime basayım ya? 25 tane güç puanı geldi. Shelly'e mi basayım?
Kanka sen şimdi Colt oyna. Colt'a bas.
Ha ok. Şöyle kolda basayım. Kolumda 3 seviye oldu lan. Şöyle açayım. Şöyle yaptım bakayım kaç seviye oldu? Ha, 3 seviye oldu aynen. 2 seviye mi olmuş? Ha, 3 seviye olmuş. Yani burayı işlememiş daha. Okey. Hadi let's go. Son birkaç maçımızı atıp da bölümü yavaştan noktalarız. Tekrar söylüyorum, bu videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma da, Tuna'nın kanalına da abone olmayı ve Tuna sen kaç abone olmak istiyorsun kanka?
Ha?
Sen kaç abone olmak istiyorsun? Şu anda bir abone hedefin var mı?
Önce bir 50 olmak istiyorum ben ya daha.
50. Benim ilk hedefim şeydi kanka. Allah. Of güzel. Lan lan lan, çıkaramayacağım ben bu topu. Çıkaramayacağım. Uy, tarih yazdım. Gel lan.
Hadi hadi hadi.
La kanka kanka, saldır saldır.
Ya Barley çok güçlü ya.
Adamsın be Rus.
Barley.
Lan ne yapıyorsun?
Hayır.
Lan Rus rakibe pas attı ya. Abi bu Ruslar bu oyunu oynamıyorlar ya. Bak çok samimi söylüyorum, Supercell. Bu Ruslar için ayrı bir server açın. Bu oyunun içine ediyorlar. Ruslar için ayrı bir server açın. Kanka buradan geliyor. Bu Ruslar için...
Allah abi, o Barley'in ultisi var ya cehennem gibi ya.
Lan bu Aynen Barley yargı dağıttı lan. Dur sen geber lan. Güzel. Güzel.
Bir dakika, ben diğer tur Barley'i alacağım.
Tamam sen Barley'i al çünkü canı da az. Şöyle ben vuruyorum azıcık. Lan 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 lan, öldüm öldüm. Barley öldürüyor lan beni. La oğlum Barley yargı dağıttı lan. Öldüm lan.
Vay ya.
Ya. La oğlum şu Ruslara ayrı bir server açın. Baksana adam vuramıyor vuramıyor. Vuramıyor bu adam.
Ruslar mal ya.
Aynen şu Ruslar için ayrı bir server açmayı öğrenemediniz ya.
Ruslar bir şey diyeceğim ya, anlamıyorum Ruslar kolay bozuk diyor.
Ruslar için ayrı bir server açın. Kanka şimdi ne takılıyoruz? Yine bunda mı devam ediyoruz?
Ben bununla devam
Tamam, bununla devam edelim. Son maçımız olsun zaten. Video yavaştan 10 dakika olsun. Bu arada şey olmuş. Ben Tuna'ya da söyledim bunu. Şu geçen videoda bu hani Boom Beach videosunda şey oldu. Seriyi ben bitirdim. <laughs> Seriyi bitirmemin sebebi de tabletimde çok fazla yer var. Ondan sonra bir adam bir şey yazmış. Sonuna da XD koymuş. Ben de onun yanıtına şey dedim. Fuck you dedim. Ha ben XD küfür mü kanka?
Oğlum XD gülme şey lan.
Ha ben küfür sandım, ona fuck you dedim. Çok samimi söylüyorum.
<laughs> Niye? Niye adama küfür ettin?
Adamın yorumuna YouTube özelden fuck you yazdım.
Kanka.
<laughs> Yabancılar satıcı. Ay ay. Lan beni kim izliyor lan? Benim bir arkadaşım var o Tuna bu oyunda. Oha lan beni FBI mi izliyor?
Lan lan lan.
Melih seni oha. Lan yargı yargı bir geber daha.
Alayınıza oğlum.
Alayınıza pompalı. Geber la. Aynen.
Ya oğlum adamlar sıkıştırdı bizi burada ya. İttirin ittirin.
Müebbet hapis verdiler bize. Çık. Atamadı salak ya.
Ya geri zekalı Allah'ın belası lan.
<laughs> Evet şu anda kuduruyoruz.
Allahu Ekber.
Aynen.
Ya tam oraya ulti atacağım.
Lan lan lan.
Hemen kaçıyor ya oradan.
Aynen. Şöyle vur vur lan vur lan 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 ölüyoruz. Lan. Adam at onu at onu.
Hadi lan, yürü lan Rosa. Yürü lan. At lan. Hadi lan, hadi lan.
Atıyor mu? Attı be.
Yes be.
Yes.
Hadi bakayım. Time to geri dönüş.
Aynen. Şey neydi onun adı? Back işte back. Ha, come to back. Hop.
Time to come back.
Ha come back işte. <laughs> Üf, come to back ne ya? Geçen gün
Lan lan adam AFK.
hangi kim? Rosa mı?
Adam çok sevindi herhalde. Kalp krizi geçirdi.
Gol attım. Anne anne izliyor musun beni? Gol attım anne.
Lan bana ver bana Allah'ın belası.
Yes. 1-0'dan 2-1.
Adamın golünü çaldım.
1-0'dan 2-1. Neyse tamam. Video bu kadar olsun. Zaten 12 dakika.
İşte böyle. Herkes haddini bilecek.
Evet. <laughs> Herkes haddini bildireceğiz. Neyse arkadaşlar videoyu burada noktalandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler oyunlar. Abone olup like atmayı ve kanalıma da abone olmayı, aynı zamanda Tuna'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.